Change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Darbe Oyuncu Minecraft'ta Egg Wars yani Yumurta Savaşları'nın yeni bir bölümündeyiz ve bugün e, uzay adlı bir haritadayız. Güzele benziyor bence. Daha önce oynamıştım bunu birkaç kere. Ahmet, ben direkt blok alıp aga ortaya doğru gidiyorum.
Aynen kanka, direkt blok al git, sonra direkt yardıralım.
Hop, yardırıyorum aga ortaya doğru. Hop, umarım abi beş tane elmas kapıp geleceğim hemen. Şöyle hop. Bu arada arkadaşlar az önce Bedwars çekmeyi denedik, yani yayı olan adamı yok ediyor resmen. Yani çok kötü bir şey yapmışlar Bedwars'a. Hani sınırsız ok atmak kadar kötü bir şey yok yani, değil mi Ahmet? Adam ölümüne ok atıyor yani, başka yaptığı bir şey yok.
Aynen, sıkıntılı oldu.
Çok kötü bir şey ya. Hani Egg Wars'ta ok alabiliyoruz değil mi yani, daha iyi.
Kanka sen var mı?
Ha, yaklaştım bak ortaya, bayağı bir yaklaştım.
Kılıç alıyorum. Kanka ben direkt Ajan X yapmaya gideceğim.
Ana, yetişemedim Ahmet ortaya. Tamamdır, sen ortaya sen ortaya git, şeyleri al gel.
Değil misin?
Ben bayağı bir yol yaptım zaten.
Yetiştin mi ortaya?
Ye- bayağı bir yaklaştım ya.
Ben ben blok aldım, gel beni takip et direkt.
Dur dur dur. Yumurtamız şekil. Ah. Aga uyuz oldum ben bu kıza şu anda ya. Demirlerin önüne geçmiş, hepsini alıyor. Hup diye çekiyor hepsini.
Ender gel, yol yaptım Ender gel.
Abi hepsini çekiyor ya. Tamamdır, geliyorum. Kılıç alıp geleyim o zaman Ahmet.
Aynen kanka.
Aa, kılıç da alamıyorum ya. Sinir oldum bu kıza. Çok bencil.
Elmasları aldım.
Uza lan.
beş tane elmasım var.
Tamam, aldım beş tane şey. Aldım mı elmas beş tane?
Oo, aşağıda da diamondlar çıkıyor.
Tamam sen gel şey.
Aşağıda da diamondlar.
Elması aç gel Ahmet. Ben yemek de almam gerekiyor ya.
Kanka aşağıdaki elmasları, altınları falan topluyorum.
Aga bu kız çok bencil. Buraya gelip A F K kalıyor ya galiba. Yok, A F K kalmıyormuş.
Bilmiyorum valla.
Sinir oldum ya. Dur ben hemen geliyorum. Şu havuçları da alayım.
Kanka yedi elmasım var.
yedi elmas mı? Süper. Sen gel direkt şeyi aç o zaman. Elması aç ki geçelim bayağı bir.
Buradaki aşağıdaki materyalleri falan filan topluyorum ya.
Tamamdır. O da güzel. Dur parlaklığı fulleyim de. Harita karanlık birazcık. <clears throat> Geldim Ahmet ben bayağı bir ya. Ortadayım şu anda.
Tamam kanka. Benim on elmasım var.
Adam, diğer gelen kişiler var mı ortaya? Yok gibi, sakin şu anda. Oha.
Kanka Ender, Ender, Ender neredesin sen? Ortada mısın?
Ben aşağıdaki itemleri alıyorum. Demirler var bayağı.
Ender çabuk yukarı çık. Sana itemleri vereceğim. Adamlara git, adamlara gideceğim Ender çabuk gel.
Bana niye itemleri veriyorsun?
Sen base'e götür işte. Al.
Ha? Ver.
Atıyorum. O kanka bayağı iyi, iyi itemler var. Yardır kanka ortaya.
Oha lan aga çok fena.
Aynen.
Bi- bizim base neydi? Biz hangi renktik? Sarıydık değil mi Ahmet?
Sarı sarı. A kanka sakın gözünü seveyim Ender.
Tamamdır. <laughs>
Abi adamlar şey yapmış ya.
Abi bizim bölgemiz yumurtamızı kırmaya gelenler var Ahmet.
Yumurtayı korumuş adamlar Ender.
Harbiden mi? Ha o zaman sor.
Hmm.
G G. Bu arada arkadaşlar şu anda video like attığınızı hissediyorum.
Ender.
Bu bölüm eğer üç bin beğeni falan gelirse beni çok mutlu edersiniz. Ee, sadece iki saniyenizi ayırıyorsunuz yani. Please. Şimdi biz elmasa doğru direkt gideyim.
Ender.
Efendim aga.
Ender. Aga kırmızıların yanındayım. Eğildiğim için beni görmüyorlar aga.
Çok fena.
Aga yan yanayım adamla. Üç tane adam yan yanayız kanka.
üç tane.
Aynen.
Vay bak.
Aga hepsi bana bakıyor, bir şey yapmıyor.
Gör, görüyorlar yani.
Kırdım yumurtalarını. Kanka anlamadı adamlar, yemin ediyorum sana yarıldım.
Harbiden mi?
Aga çok iyi.
<laughs> Helal ya.
Ajan X budur işte kanka.
Ajan X'in gücü.
Dur ben kendime demir kılıç alayım ya.
Oh yeah. O değil de yumurtayı kır. Abi bu önünde A F K olmuş. Güvenlik görevlisi gibi.
<laughs> Aynen, sinir oldum ona ben ya.
<laughs> Kanka elmas açtın mı Ender?
Dur ben direkt şeye gideyim. Açacağım şimdi, dur. Aa, elmasa da yol yapmamız lazım burada. Bu arada fark ettiyseniz dediğim gibi uzaydayız şu anda. Ee, şu gördüğünüz güneş oluyor işte. Zaten açıklamama gerek yok. Dünya nerede acaba ya?
Ee, kanka dünya şey e, bakayım. Dünya böyle bir dünyaya benzer bir şey görmüştüm ben ya.
Aa, açtım. on elmas yapayım mı sence şeyi ya, daha hızlı gelsin.
Yap yap yap, on elmas yap, level iki yapalım.
Tamam, on elmas yaptım.
Aha kız a, online oldu lan, birden blok koymaya başladı aga bu. Köylü gibi.
Aa, adam biri bana şey attı, elmas attı. Tamamdır. Ben setimi alıyorum o zaman, demir setimi direkt Ahmet.
Helal olsun. Aynen.
Aslında obsidyana kapatsak daha iyi olacak ya. Ya direkt P P M girsek, emin değilim bak.
Kanka ben olmadı yani, sen güçlenmeye çalış eğer güçleneceksen. Ben zaten sürekli Ajan X peşindeyim. Direkt yumurtaları kıracağım.
Dur o zaman dur. Ben demir setimi aldım birazcık yavaş yavaş. Aslında yay alsak iyi ya. Yay almayı mı bekleyeyim sence?
Kanka istersen yay al, istersen yani or-
Dur, dört tane elmasım oldu şu anda, bir dakika. Tamamdır, dört tane beş oldu. Ne kadar alırsam o kadar kar yani. Sen şimdi Acenix yapmaya mı gidiyorsun tekrardan? Yok, adamlar kapışıyor ortada.
ortada adamlar var, onları tokatlıyorum kanka.
Ha tamam, bizim adam öldü bu arada Ahmet. Geçir onu.
Aynen.
Ha süpersin.
Öcünü aldım.
Tamam, yedi tane oldu. Şu on elmas yapayım da full set alayım ya. Hop hadi hadi. dokuz oldu. on ol. on ol. Ha on oldu, tamamdır, süper.
Kanka kırmızıların bölgesine gidiyorum.
Şöyle.
Eğer beni görmezlerse çok güzel olur.
Tamamdır. Ben geliyorum sana doğru o zaman Ahmet. Ne diyorsun?
Kanka görmediler daha.
Geleyim mi?
Bakayım. Kanka gel olmadı ya. Bakıyorum.
Tamamdır.
Kanka a, kır, bu benim kırdığım bölge ya. Oo.
Dur ben Golden Apple da alıyorum kendime.
Yanlış bölgeye gittim yanlışlıkla.
Yanlış belki gittin yanlışlıkla.
<laughs> Aynen.
<laughs> O da iyiymiş. Dur kazma da alayım. Kazman var mı senin?
Ee, bir tane var aynen, taş kazma.
Yeter mi sence?
Adamlar obsidyen yapmış.
Obsidian'i geçmişler mi hemen?
Hmm, kanka taş kazma ile obsidyen bir dakika falan sürüyor. Bayağı bir uzun sürüyor.
<laughs> Aynen o da var ya. Ama adamları öldürürsek yani naked falan bırakırsak bayağı zor olur gelişmeleri ya.
Aynen.
Dur geliyorum ben o zaman sana doğru.
Kanka ortadan güçlenmemiz lazım yoksa çok uzun sürecek ya.
Ha, iki tane takım kalmış zaten, az kaldı bayağı bir ya. Diğer takımlar G G. Dur. Güneşin dibinde bir şey, yeşil takım var, ben oraya doğru gidiyorum.
Ama adamlar şey e, bu defansif oynadıklarından dolayı sıkıntı oluyor Ender. Yani güçlenmemiz lazım. Geliyorum ben.
Gel Ahmet gel. Sen yumurtayı falan kırarsın hatta.
Sen şu an aynen bir tane kazma aldım, geliyorum hemen.
Bak ada kızlara vurulmuyor bazen, öyle bir bug oluyor biliyorsun değil mi bazen?
Neredesin sen? Aynen aynen, bir keresinde bana da oldu. Şu anda sen bakayım.
Ana dur lan.
Aynen. Ender öldür adamları.
Ortada şeyleri.
Demir set olmuşsun. Kırk öldür onları sen. Ben geliyorum, yan, yanındayım şu anda.
Kazman var mı kazman?
Var var var.
Ölüyorum Ahmet, öldüm.
Ama
Neyse sorun yok, sorun yok. Sen kırarsın onların yumurtasını.
eğildim kanka, beni görmediler. Ender onlardan biriymişim anladılar ya.
Ort üst, üstü, üstü açıktı.
Dur dur.
Üstü açıktı oranların yumurtasının. Alman lazım aga.
Ya, aşağıya attılar, son anda anladılar. Yanından geçtim ama sonra şaplak attı bir tanesi gelip.
Harbiden mi?
Vallahi billahi tam kırıyordum ya.
Abi ya arda arda daldıkları için ya bu suya birbirlerine vuramadım tam olarak adamlara.
Aynen.
Neyse ya, sorun yok artık. Ben direkt şey olacağım, deri set alıp dalayım hatta, dur. Gel ya, deri set taş tahta kılıç al gidelim.
Aynen. E, kanka bir de bende şey var, sıçrama iksiri var ya. E, rahatça direkt tepesine çıkabilirim aslında.
O da var ya.
Gel gidelim. Sen adamları öldür, ben direkt iksirimi orada içip tepelere çıkarım.
Kazma aldın mı yanına, kazma?
Aldım.
Dur ben yemek de alayım ya. Bloğa ihtiyacımız olur mu sence?
Zannetmiyorum pek ya.
Dur, aldım ben gene. Tamamdır, geliyorum Ahmet. Hop.
Abi bölgesine gidiyorum adamların.
Bekle bekle, birazcık geride kal dur.
Yeşil.
Adamlar şey obsidyen koyarsa üstte G G yalnız kıramayız ha. Üstü açıktı oranın çünkü gördüğümde. Orayı kırarsan süper olur.
Kanka kırdım yumurtalarını sıçrama iksiriyle.
Kırdın mı? Süper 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 süper.
Aa kanka zıpladım havadayken böyle çat çat yaptım kanka, süperdi.
Şimdi onların Yusuf Yusuf etmesi lazım.
Vallahi billahi rahatladım şu anda. Sarılar kaldı kanka. Ay maviler.
Aa, aldım birini, aldım.
Süper. Yeşiller sen
Ana birini de öldürüyordum az kalsın. Çok az canı kaldı. Tamamdır süper.
alırsın.
Şimdi yeşillerden kaç kişi kaldı? Az kişi kaldı bayağı onlardan ya.
Yeşillerden üç kişi, maviler dört. Ama yalnız bak maviler sıkıntı olabilir Ender. Biz üç kişiyiz aga.
Aa, o da var yani.
Adamlar dört kişi. Baksana adamlar nasıl yapıyor Ender.
<laughs>
Adamlar kale yapıyor, görüyor musun?
Abi onlar bizi zorlayacak Ahmet.
Ya. Ender sana şu kadar söyleyeyim, yay almamız lazım. Ben şu anda elmas biriktiriyorum.
O zaman öyle yap ya. Ben de ortaya gideceğim birazcık gelişip. <laughs> Ha, bir tane elmas gelmiş envanterime, nasıl olduysa artık.
Aynen.
Dur ben bir taş kılıç alayım kendime o zaman bir tane şimdiden.
Ender benden sana tavsiye ne yap biliyor musun? Ortadan elmasları al kaç kanka hemen. Ortada kim bilir ne kadar elmas var şu anda.
Bu da doğru.
Birisi yol yapıyor bak. Birisi yolu her an bitirmek. Abi yolu bitirdi şu anda. Ortaya Ortaya yolunu bitirdi.
Bize doğru mu yol yapıyor?
Her an bize de gelebilirler yani.
Hmm, kötü o zaman ya. Mavi direkt gelişmeye çalışmış o zaman.
Aynen.
Yeşil de kırdık ya, bayağı kötü onların durumu şu anda.
Mavi bayağı bir defansif oynuyor şu anda.
Aslında yeşil direkt eleyebiliriz. Öyle bir şansımız da var da bilmiyorum.
Aynen.
Dur blok alayım bir ayağı. Tamam. Tamam ben yardırıyorum o zaman ortaya Ahmet. Ortada kimse var mıydı senin son baktığında?
Yardım. Ee, ortada bir tane adam var galiba.
Bir tane var, tamam. Şöyle hop ilerleyeyim ben. Yeşil takımdan hala adamlar var mı acaba ortada? Duruyor olabilirler aslında ya. Maviden bir adam var. Aa, demir kılıçlıyı kestim galiba aynen. Maviden. Canım bayağı azaldı ama.
Aynen. Kanka olmadı mavilerin bölgesine gidiver. Adamları oyala yani kanka. Adamları baskı uygula. Zaten üzerinde bir şey yoksa ama.
Zaten yok ya, deri set taş kılıcım. Ama ortadan birazcık gelişiyorum şu anda.
O zaman şey yap ya.
Ne yapayım diyorsun?
Ee, eğer çok elmasın varsa gel bizim bölgemize bir şeyler al. Eğer yoksa direkt adamların bölgeye yardır.
yedi tane var.
Bak bir tane çıplak ortaya geliyor Ender, haberin olsun.
Ha yeşil var, gördüm onu.
Bir tane yeşil var şu anda ortada.
Kesebilir yalnız beni.
Bir tane yeşil, bir tane mavi var.
Öldürdüm. Öldürdüm yeşil birini de maviyi bilmiyorum bak.
Ma- mavi alt kat. Alt katta mavi.
Beni görüyor mu?
Galiba. Adam çıplak zaten. Alt kata in hemen oradan. Arkandan. Aynen.
Ha, adam geçip kaçacak yani. Güzel taktik aslında lan.
Aynen. Alabildiği kadar elmas alıp kaçacak. O değil de ma- mavilerden e, demir set var yani. Ve Ender dikkat et, güzel setli bir tane adam sana geliyor. Deri set, taş kılıçlı adam.
Harbiden mi?
Hı hı.
Hangi renk?
Mavi. Yeşiller yok oldu artık. Onların geleceğini zannetmiyorum.
Aynen onlar base'te kalıp geçmeye çalışıyor. Aga maviler beni sıkıştıracak galiba. Ah kurtuldum. Ahmet.
Efendim.
Of şu anda takla atıyorum. Dur geliyorum bizim bölgeye doğru.
Kanka.
Of son anda. Abi bizimkilerin obsidian'e başlaması lazım yalnız Ahmet ha.
Aynen.
Ben havuçlarımı yiyeyim de.
Yumruk.
Arada bir lag giriyor server arkadaşlar. Bilmiyorum Allah sorunu, kusura bakmayın yani.
Ara sıra ge- genel olarak ya sürekli giriyor ama pek de o kadar hardcore değil.
<laughs> Yani. Ama yani bayağı bir oyuncusu var bence, düzeltmeleri gerekiyor. Bayağı bayağı var.
Aynen.
Bir dakika şimdi şöyle hop. Demir kılıç mı alayım, elmas kılıcımı bekleyeyim. Demir aldım ya.
Elmas al ya, elmas al. Zaten max üç olduğu için rahat rahat çıkıyor.
Tamam o zaman.
Saniye saniyesine.
Golden Apple alayım o zaman bayağı bir kendime. on yedi tane Golden Apple, sekiz tane Golden Apple aldım.
Aga atsana üç tane falan filan.
Şey yemek var mı sende? Dur alayım ben ya.
Ee, ben de alacağım vallahi, hiç yemeğim yok. iki tane avucum var.
Tamam. Tam bayağı bir yemeğim de oldu benim. Yeter galiba bu kadar yemek ya. Kazma Kazmamız kötü şu anda bizim.
Aga bizim e, aynen o değil de baksana aga, sende deri zırh var mı köylünün içinde?
Aa, deri zırh derken.
Hı? E, deri ceket var şu anda köylüde bende.
Sen yay aldın mı? Aynen ben, ben onu fark ettim şu anda. <laughs> Çok fena görünüyor ya.
Yay, yay aldım kanka.
Garip görünüyor. Yay aldın mı kendine?
Hı hı.
Dur ben de yay alayım.
Biftek aldım bir de.
Şey aldım. Ok, ok nasıl? Ok neredeydi la? Dur.
Kanka ben gidiyorum adamların bölgesine.
Altın versene birazcık.
Adamlar altın hiç yok kanka.
Altın ver bana. Altın lazım.
İstersen üç, üst kattan hemen alıver. Ben ortaya oltayı savunacağım. Kimseye yaklaştırmayacağım, tamam mı?
Altın üst katta mıydı?
Aynen. Benim yayın var ya. e, Adamları vere tutacağım.
Hı hı.
Hiç ortaya gelmelerini şey yaptırmayacağım.
Nerede la üst katta altın? Göremiyorum.
Üst kat hemen ya.
Üst katta derken?
Yani şey e, içeriden üst katta.
Ha içeriden üst katta, tamam. Bu ne diyecektin ya? Bu kadar. Tamam şimdi bayağı bir ok da alayım. Yay aldım da ok yoktu. Tamamdır. Hop.
Hadi. Bir tanesi öldü.
Kor şey pro şey iyi yay aldım ben. Sen nasıl bir yay aldın?
Kanka ben yumruk bir aldım uçsunlar diye. Bir de blok alıp da gelirse mükemmel olur kanka.
Anne ben de yumruk bir aldım. Ha blok alayım değil mi bayağı be? Kazmam yok bu arada.
Hı?
Senin var mı?
Benim en iyi kazmadan var. O yüzden rahatız.
Ha süper o zaman kanka, süper. Ben geliyorum o zaman ya. Agresif oynuyoruz o zaman bu el. Aa Diamond Sword alamadım.
Aynen.
Benim kılıcım kötüdür. Bekle birazcık beni sen.
Bu kötü kılıçla güvenemem ben kendime. Dur. Bayağı bir elmas birikiyor zaten.
Yeşiller ne alemde? Ya yeşiller zaten G G olmuş aynen. Ben de yeşillere bakıyordum.
on tane oldu. on iki elması değil mi bir şey? Elmas kılıç.
Aynen. Aynen.
Tamamdır, oyun sesini birazcık kısacağım.
Ee, ben de şuradan biraz elmas alayım hemen.
Ha tamam, on üç tane olmuş, güzel abi. Hemen geliyorum ben. Aslında seti de fulllesek iyi olacak ya.
Gel kanka.
Dur. Ne alacaktım lan ben?
Ben, kanka istersen al da gel istersen.
Ne alacağımı unuttum Ahmet.
Biraz daha al gel istersen.
Ben ne alacaktım?
Ee, kılıç.
Ha, kılıç alacaktım. <laughs> Ahmet'i iyi hatırlıyorum.
<laughs>
Tamamdır, dur, elmas kılıcı da aldım, ben geliyorum o zaman.
Gel kanka.
Tamamdır. Sen o taraftan adamları mı izliyorsun, ne yapıyorsun? yirmi tane okum var ha.
Aynen.
Senin kaç tane var?
on yedi tane var da yeter herhalde ya.
İnşallah. Hmm. Adamlar deri set daha dalsak mı?
Aga e, ne yapacağız biliyor musun Ender? E, bana biraz blok atsana.
Abi adamlarda daha fazla kişi var.
Ender bana biraz blok atsana.
Hı, blok mu? Al aga.
Ne yapacağım biliyor musun? E, adamları aynı anda oklayacağız buradan.
Hı hı.
E, sonra birden e, bir yol yapıp yardıracağız. Zaten yanlı yol ya. Hiçbir şekilde düşmeyiz, anladın mı?
O da doğru. Bak kaçmaya başladı hemen. Sen yol yapmaya başla o zaman.
İksiri içtim ben kanka. Yolu yap hemen. Kanka <laughs> uça uça gidiyorum. Kanka koş. Adamlar orada.
Golden Apple yedim.
Kanka öldü bir tanesi. Setli adam geldi. Bu da öldü. Öl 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 bu da öldü.
Öldü.
Kanka al, sakın aşağı düşmemiz lazım.
Kanka sen yolu kır, sen yolu kır, yolu kır.
Pek zıplama. Kanka ben kırıyorum şu anda.
Ben içeriden de alacağım kanka adamlara.
Kırdım yumurtalarını.
Kırdım mı süpersin.
Kırdım kanka.
Tamam öldürdüm. Kim kaldı?
İçeride bir tane adam saklanıyor kanka.
Bu bizim adammış.
Onu da öldürdüm. Öldürdüm. Gay.
Tamam kazandık, süper ve G G. Evet, güzel bir oyundu gerçekten. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, üç bin dört bin like falan gelirse beni çok mutlu edersiniz. Güzel bir oyundu bayağı bir. Ee, uzayda kapıştık yani.
Aynen.
Ahmet'in de kanalını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.